Sevgilim, Hermiya, neden böyle benzin soluk? Solmaz bilirdim güller böyle çabuk.
Çoktandır susuz kaldılar da ondan olacak. Lakin öyle bir yağmur sıkıntısı var ki gözlerinde. Neredeyse başlayacak sanki.
Jackson.
Ya İskender, sahi mi söylüyorsun?
Tenine yandığımın kara tavuğu be.
Eee, yetti be! İskender, ben de yarın gece böyle sekerek pembe ayak parmaklarımın ucunda. Orada olmazsam eğer, Hermiya yaşamaktan vazgeçti de.
Yavrum benim.
Canım benim! Bu taraftan. İskender, ses ver, ses ver, İskender. <laughs> Hala susuyor bak işitmezlikten gelip. Aman, hep böyle şakalar yapar acayip acayip. Ya İskender, oyunu bırak aklım için. Ses ver. İskender? İskender! İskender! İskender? Hah, anlaşıldı. Bırakıp gitmiş bu Leyla'sını. Ah sonunda ya ben ya da o bulacak belasını. İskender, ses ver, ses ver. İskender! Nasıl öyle piç gibi bırakıp gittin beni?
Tabanları yanmış gibi ne koşuyorsun be peşimden? Hala anlamadın mı senden nasıl nefret ettiğimi, seni ormanın ortasında piç gibi bırakıp gidişimden?
Tam sırasını buldun sen de şaka edecek. Gel bakayım.
Bak bu da onlardanmış demek.
Boyumun kısalığına taş atıyor. Kendi boyu çok uzun ya söyle. Yüzüme söyle ha. Yerden bitmesin de. Cücesin de. Kısasın de. Söylesene. Eleni.
Canım.
Eleni.
Canım.
Senin yüzünden küçük hanım bütün bu hırgür.
Ee, yok canım.
Evet, yaptın yakıştırdın. Bak geri geri kaçıyorsun şimdi de.
Yok vallahi ondan değil. Hayır bir yerine bir şey yaparsın deme lazım. Bak şimdi ben diyorum ki eğer sen eline çabuksan saçım başım yolmaya, ben de ayağına çabuğum senden kurtulmaya.
İnsanların ileri geri hareketlerini yorumlamak son derece zor bir iş. Eleni!